Şimdi bombaya biraz sonra gelelim diyorum.
Bombaya gelelim mi? Biraz sonra gelelim diyorsun.
Ben şimdi o olduysa onu kapatalım, hemen süzelim onu. Şimdi size Serap Hanım gel şunu bir yapalım.
Tamam, süzeriz biz bunu.
Yaklaşık şimdi bir saç maskesi yapacağız. Birini seçelim hemen, bak kepek önleyici.
Hadi yapalım.
Demin kardeşim dedi ya annemin saçları beyaz beyaz oluyor ki.
Ha, kepek önleyici. Herkesin saçında kepek var.
Şimdi ne yapıyoruz?
Hele erkeklerin ceketlerine dökülüyor böyle bembeyaz.
Ya,
Yine kadınların bu kadar belli olmuyor da erkeklerinki çok belli oluyor.
nasıl belli olmuyor ya?
Kepekleri.
Kadınlarki de belli oluyordu.
Siyah kazak falan giydikleri zaman böyle dökülüyor.
Belli oluyor. Neyse. Şimdi anlatıyorum.
Omuzlarda.
Bir tane yaklaşık bir kase kadar yoğurt aldık. Yarım kase de olabilir. Saçınızın çokluğuna bağlı çok alabilirsiniz yoğurdunuzu. Bu yoğurt muhakkak doğal yoğurt olacak. Yani sulu yoğurt olacak. Vakumlanmış yoğurt falan olmayacak. Önce yoğurt şöyle bir güzelce,
Karıştırdık.
evet, ayran yapar gibi iyice bir karıştırın. Sonra ne koyuyoruz içine?
Sirke.
Ne sirkesi?
Ev sirkesi.
Ev sirkesi. Elma da olur, üzüm de olur, inci, ne sirkesi olursa olsun sirke koyacaksın.
Bir yemek kaşığı.
Evet, koyalım, bir yemek kaşığı sirkemizi koyduk. Karıştırıyoruz.
Yoğurt, sirke,
Evet. Bir de limon.
limon. Bir yemek kaşığı da limon suyu.
Evet. Bu da sevgili kardeşlerim saçlarınızın dibinin kepeklenmesini önleyici çok mükemmel bir karışım.
Bunu sürüyoruz saçlarımızın diplerine.
Bunu süreceğiz. Şimdi uygulayacağız. Cansel Hanım hazırlayan kardeşimizin bir tanesini uygulayalım hemen.
Evet, saçlarımızın diplerine süreceğiz. Bekleyeceğiz, değil mi?
Evet, bekleyeceğiz.
Bekleyeceğiz.
Bekledikten sonra banyoya girdiğimizde yıkayacağız. Yıkadıktan sonra sevgili kardeşler son durulama suyuna da 3 litre suyun içine, 3 litre suyun içine yaklaşık bir fincan kadar sirke koyup peki orada yapalım, sonra orada yıkayabiliriz. Tamam.
Tamam.
Serap Hanım uygulayınız, buyurunuz. Eldiven verin Serap Hanım'a.
Tamam, eldivenle güzelce böyle uygulayacağız. Uyguladıktan sonra da banyoya gidiyor. Yani biz bunu kirli saça mı yapacağız, temiz saça mı?
Bunu kirli saça yapacaksınız Serap Hanım. Kirli saça yapacaksınız. Ondan sonra da banyoya girecek.
Kirli saça yapacağız. Sonra da banyoda güzelce yıkayacak.
Şöyle delikli miydi? Tamam. Evet. Şimdi uygulayacağız. Ondan sonra da saçını yıkayacağız. Bu arada o serumumuz da hazır oldu. Onu da süzeceğiz.
Ve saçlarında kepek olanlar da asla saçlarını sıcak suyla yıkamasınlar. Çünkü <laughs> geçmiş olsun Cansel. Saçlarında kepek olanlar saçlarını sıcak suyla yıkamaya devam ettikçe kepekleri asla geçmeyecektir. Evet, ılık suyla. Evet, yani banyodan sonra o böyle en son çıkarken tutacağınız soğuk suda saçların hem hızlı uzamasını sağlıyor hem de evet dinç kalmasını sağlıyor. Harika. Ya aslında şöyle tüm vücuda yapsak çok daha iyi olur soğuk suyu.
Kış yaz mı yapıyorsunuz? Ay ne güzel. Bir tutar mısınız? Teşekkür ederim, sağ olun. Şöyle güzel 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 yedire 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 ama tırnaklarımızla olmamak şartıyla parmaklarımızla, şu parmaklarımızın böyle şişko tarafıyla güzel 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 sürüyoruz.
Tamam.
Ayırıp ayırıp.
Sen şimdi onu süre dur. Ben demin yaptığımız biberiyeli ceviz yapraklı karışımımızı da süzüyorum Serap Hanım. Onunla da solüsyonunu yapacağız. Bunu bir bardaklık yaptık Serap Hanım ama isterseniz siz bunu iki bardaklık yapıp şişeye koyabilirsiniz. Bu şişe
Öyle mi? Ben bunu haftalık yaptım. Bir hafta yetiyor Feridun Bey saça.
çünkü bu yıkandıktan sonra saçlarınıza sürüp bir daha durulamanıza gerek kalmayan bir karışım. Bu saç serumu gibi bir şey, mükemmel bir karışımdır. Bunu da uygulayacağız şimdi biraz sonra. Onu da ceviz yaprağı, ısırgan yaprağı ve biberiye yaprağını yaklaşık bir 10 dakika kadar kaynadık.
Evet, çok çok güzel gürleştiriyor saçları.
10 dakika kadar demledik ve süzdük. Şimdi bu solüsyonu cam şişeye koyup serin bir yerde buzdolabında bekletirseniz, sık sık saçlarınıza uygularsanız bu da dökülmeye dikkat edin. Bir şey daha söyleyeceğim. Bu saçlarınızı iyi beslediği için saçlarınızın beyazlamasına da mani oluyor. Aklınızda olsun. Öyle güzel bir şey.
Evet bak saç boyası yapar gibi tek tek ayırıp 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 diplerine sürdüm.
Serap Hanım neden bu saçla bu kadar ilgili? Çünkü Serap Hanım çocukluğu kuaför dükkanında geçmiş.
Vallahi. Çocukluğum kuaförde geçti. Evet. Kuaför.
Neden?
Hı hı.
Neden geçmiş? Çünkü babaannesi Ankara'nın en meşhur hanım kuaförüydü.
45 yıl kuaförlük yaptı. 45 yıl.
Evet.
Aslında plaketi de vardı.
Tamam.
Evet. Peçeteyle silelim. Tamam, peçeteyle silelim. O yüzden hep böyle çocukluğum orada geçti. Çok şeyler öğrendim. Hala da böyle aslında da öğrenmek de değil. Ya bence meraklı olmak çok önemli Feridun Bey. Yani neyle ilgilenirseniz aslında hayatta o güç kazanıyor. Neyle ilgilenirseniz o güç kazanıyor. Saçınızla ilgilenirseniz saçınız güç kazanıyor. Fiziğinizle ilgilenirseniz bir bakıyorsunuz spor yapmaya başlanıyorsunuz.
Kocanızla ilgilenirseniz kocanız güç kazanıyor.
Evet, neye ilgi duyarsanız hayatta o güçleniyor. <clears throat> O yüzden benim bir özelliğim yok yani. Ben sadece ilgilendiğim için, bir de çok araştırdığım için. Mesela Feridun Bey eve bir kitap getirir güzellikle ilgili, hemen bir gecede bitiririm. Anında. <laughs> Anında. Evet, böyle güzelce yedire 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 sürdük Feridun Bey.
Tamam. Tamam. Şimdi o birazcık beklesin, sonra onu yıkayacağız.
Hadi beklesin. Beklesin.
Ona başka uygulamalar da yapacağız.
Başka bak.
Bacım sen şurada biraz otur.